Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün su balonları yapacağız.
Bugün Bugün balonlarla
Yani yaptık bile ama patlatacağız. Buradalar.
burada
Hepsi kaç tane vardı? otuz iki.
E, otuz iki tane var arkadaşlar burada su balonu.
Arkadaşlar şu an bundan bir sürü yapabildik.
Hangisiyle yaptığımızı merak ediyorsanız hemen göstereyim neyle yaptığımızı. Şurada şunlarla yaptık. Burada su balonlarımız var. Bunlar normal su balonları böyle.
Ama ilk önce gaz alıyoruz.
Water balon. Va, va, ya su balonları. Burada da e, suyu balonların içine doldurduğumuz alet var.
Elimi yıkayabilir misin?
E, eğer bu yoksa normal su balonu alıp şey e, çeşmede de doldurabilirsiniz bence, değil mi?
Elimizi yıkayabilir misin? Bence de.
Ama çeşmenin şurası daha kalın olduğu için belki daha zor olur.
Ya bence de.
Buna böyle pompalıyorsunuz, ondan sonra sıkıyorsunuz ve burada su balonunu sıkıştırıp içine su, su geliyor. Artık patlatabiliriz.
Yani
iki iki seçeceksiniz. İki tane Sabiha sen al.
ben bu ben ve ve bundan.
Ben bu.
Ben, ben bu pembeden seçtim.
Ben bu.
Evet, alabilirsiniz. Hemen alın.
Ben bir de bir mavi alıyorum.
Bundan istiyorum ve hadi ve bundan.
Aa, sen Fenerbahçe aldın. Sen ne aldın? Sen hiçbir şey almadın. Sen yeşil ve sarı aldın. Hadi gelin patlatın. Daha pat. Bu arada arkadaşlar birbirimize atmayacağız. Pişt. Birbirimize atmayacağız. Sade yere atacağız. Bekleyin, ben buraya geleyim. Ben buraya geleyim. üç, bir dediğimde ilk önce bir üç dediğimde ilk önce bir elinizdekini atacaksınız. İkinizi birden atmayın, tamam mı? Bir tek bir tanesini Sabiha. bir, iki, üç. Allah, bana niye atıyorsunuz? Atmayın. Kızım Sabiha'nın balonu patlatmadı. Bekle. Aa, Elisa yapma. Elisa. Şimdi Elisa patlatacak. bir, iki, üç. Aa, patlamadı. Bunu ben patlatacağım o zaman.
Ben de hadi ikimiz bir bir.
Nerede? Ah, burada. Bir. Hayır, birbirimize değil. Birbirimize yapmıyoruz. Islanırız. Hava çok soğuk. Hava soğuk çünkü. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Hayda.
Şuraya gitti. Ta buraya geldi. Patlamıyor arkadaşlar bazıları çünkü küçük bu patlamayanlar. Ben patlatayım. Allah, kuş geçti önümden.
Dört tane var. Ben de.
Bekle, kamerayı yaklaştırayım, öyle patlatın.
Hadi arkadaşlar yine. Sizin için atacağım şimdi. Sizin için atabilir miyim?
Bunu ben de atayım, tamam, bekleyin mi?
Elif atabilir miyim arkadaşlar için?
At.
Ben de atayım. Büyük atışım arkadaşlar.
Allah.
Arkadaşlar size büyük atışım.
Ama gözükmüyor. Çok hızlı patlatıyor, patlatıyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi yine ben yapacağım. Şimdi
Şuradan balonlarımızı alalım.
bir alayım.
Ben de iki tane alacağım. Ben yeşil ve yeşil aldım.
Bu Elif. Elif kuzenimiz. Bizim evimize geldi.
Aa, döktün Sabiha.
Kaldır onu.
Haydi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar komşular için atıyorum.
Şu küçük patlamıyor.
Komşular. Komşular için büyük. Ve arkadaşlar için daha çok büyük.
<laughs>
Arkadaşlar için. Ama birazdan bitti.
Böyle. Ben de iki tane aldım. Hadi. Ay.
Ve
Elisa burada balon patlatma dersi alıyor.
yine komşular için. Arkadaşlar komşular için.
Uçuş yapıyor.
<laughs>
Şu şu şu.
Patlat.
Komşular ve
Aa, patlatmadı. Sen alsana şuradaki.
arkadaşlar.
<laughs> Oha, tane nereye gitti? Aa Elisa. Ben bir tanesini ayağımın altında patlatacağım.
Öyle çorabını.
Evet biliyorum ama.
Arkadaşlar.
Aa patladı. Aa çok güzel.
Koş.
Peki şunu da patlat.
Koş. Arkadaşlar için.
Arkadaşlar bakın şuradan iki tane daha balon aldım. Birini ayağımla, en küçüğünü, şu küçüğünü ayağımın altında patlatacağım bakın.
Oo.
Gel buraya. Heh. Patlıyor şimdi.
Çiçeği değiyor. Evet arkadaşlar.
Ay patlamıyor.
Arkadaşlar beni izleyin. Arkadaşlar.
Patlamıyor.
Elif ver, ben senin ayağını çekeyim.
Hayır bekle, ben çekiyorum şu an. Aa patladı. Hayır böyle eğlenceli değil. Şöyle yere atın. Aa niye patlam?
Elif versene ver.
Hayır bekle.
Aa, bu da çok güzel atıldı. Arkadaşlar komşular için. Arkadaşlar için ve komşular için.
Balonlar bitti.
Şu patlamadı.
Balonlar bitti.
Komşular için atalım.
Aa balonlar bitmiş. Ne çabuk bittiler.
Komşular için atalım.
Ver son balon, son balon ben patlatsam.
İkimiz patlatalım.
Tamam ver.
Üç, iki, bir. Komşular.
Ya benim oldu. <laughs> Benim oldu balon. Bu arada düşen balonları yakalayanın o balon oluyor. Yani sen de çünkü benim balonumu almıştın. Bunu nerede patlatsam şurada patlatayım. Burası komşunun.
Hadi biraz daha yapalım su balonu.
Şuraya bir, iki, üç.
Hadi biraz daha.
Patlamadı.
Hadi biraz.
Bakın gösteririm hemen nasıl oluyor.
Elif sen öyle yapmayacağım ben. Böyle yapacağım.
Oo.
Arkadaşlar bunu böyle taktınız.
Ver ben biraz çekeyim.
İlk önce pompa.
Ver.
Hayır Elisa.
Şimdi de su yapıyorum.
Hayır. Şöyle arkadaşlar.
Ha, biraz daha.
Böyle balonu takıyorsunuz ilk üstüne. Taktın mı?
Elisa senden bir şey isteyebilir miyim?
Ondan sonra böyle sıkıyorsunuz şuraya. İlk pompalıyorsunuz.
Allah.
Sonra sıkıyorsunuz şu arkaya.
Ondan sonra bağlanıyor. Biz bağlayamadığımız için büyüklerimize veriyoruz. Ver bağlasın neden. Evet bakın Elisa'nın yaptığı balon. Bunu da mı ayağımın altında patlatsam? Evet bunu da ayağımın altında patlatayım. Bir, iki, üç. <laughs> Patlamadı. Patladı da yan tarafa patladı. Yapam Elisa.
Bu da minik oldu. Bir daha bağla.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yerlerin son hali. Bunları toplayacağız bu balonları. Bakın.
Videomuzu beğenmeyi, abone
Bekle Sabiha da gelsin. Sabiha içeriye girmiş arkadaşlar. Hadi sen de sonunu yap o zaman.
videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Hadi sen de yap hadi.
Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.